İyi veya kötü başımıza gelen her şey burada, dünyada gerçekleştiği için evrenin ne kadar büyük olduğunu hayal etmek gerçekten zor. Düşünsenize, bugüne kadar yaşadığımız ve bildiğimiz her şey burada gerçekleşti. Ancak evrenle karşılaştırıldığında dünya çöldeki kum tanesinden daha küçüktür. Ve şaşırtıcı olan şu ki tüm evrende yaklaşık iki trilyon adet galaksi var. Ve tüm bu evrendeki bilinen en karmaşık şey kafanızın içinde. Beyniniz. Ve sürpriz! Beyniniz sürekli sizi kandırıyor. Ve muhtemelen siz bunun farkında bile değilsiniz. Nasıl mı? Tam olarak şimdi inceleyeceğimiz şey bu. Hadi başlayalım. Diğer organlarınızın aksine yaptığınız her şeyden beyniniz sorumludur. Planladığınız veya aksiyona geçireceğiniz her eylem önce beyninizin süzgecinden geçer. Yürümek, konuşmak, ellerinizi hareket ettirmek gibi aynı anda birçok şey yapabilirsiniz. Vücudunuzun diğer organları gibi beyniniz de zamanla yorulur ve bu işlemleri kolaylaştırmak için kısa yollar aramaya başlar. Çünkü enerjisini idareli kullanmak ister ve bu nedenle faaliyetlerinin çoğunu otomatik hale getirmek için algoritmalar oluşturur. Örneğin takım elbiseli hoş bir adam gördüğünüzde onun iyi ve zeki bir insan olduğunu varsayarsınız. Veya hoş bir kıyafet içinde güzel ve temiz yüzlü bir kadın gördüğünüzde de aynı hislere sahip olursunuz. Ama bunun tam tersi de olabilir. Yani gördüğünüz kişi kötü biri de olabilir. Beyniniz geçmiş tecrübelerine göre ön yargılı davranarak sizi kandırabilir. Şimdi şu resme dikkatlice bakın. Evet, sorum çok basit. Hangi kare daha koyu? Biraz daha düşünmek ister misiniz? Aslında cevap çok basit, öyle değil mi? Tabii ki yukarıdaki. Hayır. Doğru cevap o değil. Çünkü bu iki kare de aynı renk. Evet, aynı renk. Şaşırdınız mı? Pekala. O zaman bu iki karenin birleşim yerini bir kağıtla kapatıyorum. Şöyle. Ve görüyorsunuz. İki kare de aynı renk. Gördüğünüz gibi işte bu örnek beyninizin sizi kandırdığının ilk kanıtı. İllüzyonlar bize dünyayı olduğu gibi değil de başka bir şey gibi gördüğümüzü anlatır. Aslında biz dünyayı işimize geldiği gibi algılıyoruz ve işimize gelen algı gerçekte olanın aynısı olmak zorunda değil. Beyniniz dünya algınızı oluşturmak için geçmiş tecrübelerinizi kullanıyor. Beyniniz bu resme bakıp alttaki karenin gölgede olduğuna inanıyor.
Ve yine beyniniz buradaki ışık ve gölge oyunlarından dolayı yukarıdaki karenin iyi ışıklandırılmış bir gri yüzey olduğunu, aşağının ise iyi ışıklandırılmamış bir beyaz yüzey olduğunu düşünüyor. Ve beyniniz bu görüntüyü geçmiş tecrübelerine göre değiştirerek sizi kandırıyor. Size hemen bir örnek daha gösteriyorum. Şimdi bu örnekte büyük karelerin içindeki küçük kareler ne renk? Size göre soldaki küçük kare daha çok mor gibi, diğer kare ise daha çok gri gibi duruyor, öyle değil mi? Ama öyle değil. Aslında gördüğünüz gibi ikisi de aynı renk. Yani bu küçük kareleri çevreleyen büyük karelerin renkleri bizim algımızı değiştiriyor ve beyniniz sizi yine kandırıyor. Bu örnekte de A ve B karelerine bakın. Hangisi daha koyu? Tabii ki A diyeceksiniz. Ama şaşırtıcı ki ikisi de aynı renk. Bu örnekte karelerin çevresindeki renkler ve gölgelerden dolayı beyniniz A karesini B karesinden daha koyu olarak algılar. Ve bunu öğrendikten sonra bile, yani ikisinin de aynı renk olduğunu öğrendikten sonra bile beyniniz A karesini B karesinden daha koyu olarak algılamaya devam eder. Gördüğünüz gibi ikisi de aynı renk. Peki bize ikisinin de aynı renk olduğu söylenip gösterildikten sonra bile neden renkleri gerçekte oldukları gibi göremiyoruz? Bir dama tahtası desenini beklenen bir şekilde yorumladığımız için, yani açık ve koyu kareler şeklinde A ve B karesinin konumlarından dolayı beynimiz A karesini koyu, B karesini açık şekilde sınıflandırır. Yani böylece beynimiz bizi bir kez daha kandırmıştır. Beyinle ilgili araştırma yapmaya başladığımda karşıma çıkan şey hep bir bilinmezlik oldu. Gizemler, sırlar, bilinmeyenler. İnsan beyni sürekli inceleniyor ve araştırılıyor. Ancak bilimin hala insan beyniyle ilgili cevap veremediği pek çok soru var. Beynin gizemleri çeşitli araştırma ve deneylerle çözülmeye çalışılsa da o kadar çok bilinmeyen var ki. İnsan beyni bir sır olarak kaldıkça evren de bir gizem olmaya devam edecektir. Şimdi gelin bu sırlardan bazılarına hızlıca bir göz atalım. Yeni bir şey öğrendiğinizde beyniniz değişir. Ancak bilim insanları bu değişikliklerin ne olduğunu ve ne tür sonuçlar doğurduğunu hala tam olarak bilmiyorlar. İnsan beyniyle ilgili en büyük gizemlerden biri farklı türdeki hatıraların beyinde nasıl işlendiğidir. Uzun süreli hafıza ve kısa süreli hafıza nerede şekillenir? Ayrıca anıların neden değiştirildiğini veya silindiğini de bilmiyorlar. Duygular da insan beyninin gizemleri arasındadır. Her şeyden önce duyguları nörolojik bir perspektiften nasıl tanımlayacağımız konusunda hala bir fikir birliği yoktur. Duygular fiziksel değişimleri beraberinde getirirler.
Vücut ısısı, nabız, kalp çarpıntısı, mide problemleri gibi. Ancak bu süreçlerin detayları hala tam olarak bilinmiyor. Birçok araştırmacı psikiyatrist, beynimizdeki duygu değişikliklerinin ve hormonal yapının fiziksel hastalıklarının çoğunun sebebi olduğuna inanıyor. Buna epilepsi, körlük ve hatta kanser gibi ağır hastalıklar da dahil. Nörolojik bir bakış açısından zekanın ortak bir tanımı yoktur. Tabii ki değerlendirme ve ölçme bakımından çeşitli fikirler vardır. Ancak bir insanın entelektüel kapasitesinin ölçümüne hizmet eden tek bir şema yoktur. Bazı çalışmalar zekanın beyindeki çalışan bellekle ilişkili olduğunu ileri sürmektedir. Ancak bu konuda kesin bir kanı henüz yoktur. Bildiğimiz şey, entelektüel olguları yürütmek için beynin farklı alanlarını ve çeşitli düşünce mekanizmalarını kullanıyor olmamızdır. Ancak zeka, insan beyninin en büyük gizemlerinden biridir. Neden uyuyoruz? Genellikle bu soru karşısında herkesin kafasında şöyle bir cevap belirir. Çünkü uyurken kendimizi şarj edip enerjimizi geri kazanıyoruz. Ama bilimsel araştırmalar bunu neden uyurken yaptığımıza dair bir cevaba ulaşamıyor. Şu anda daha çok kabul edilen hipoteze göre uyku insana hücrelerini yenileme şansı veriyor. Uyurken beynimizde gereksiz bilgilerin atılması, önemli olanların arşivlenerek depolanması sağlanıyor. Fakat neden uyuyoruz da tüm bunları farklı şekilde gerçekleştiremiyoruz? İşte bunun cevabı maalesef bilinmiyor. İnsan beyninin en olağanüstü güçlerinden biri geleceği simüle etme yeteneğidir. Yani ne olacağını öngörmek, tahmin etmek ve bu konuda akıl yürütmek. Zekamızın ve potansiyelimizin inanılmaz bir ifadesidir. Ama beynin bunu tam olarak nasıl yaptığını bilmiyoruz. Modeller yaratmak ve bunları hatıralarımızla çeliştirmekle ilgili olduğunu düşünüyoruz. Ne var ki bu mekanizmalar diğerleri gibi hala bir gizem olarak kalmaya devam ediyor. Beynimizin sürekliliğini koruyarak sağlıklı bir şekilde çalışması ne yazık ki beynimizin her zaman anlayıp öğrenme güdüsü olduğu anlamına gelmiyor. Beynimiz anlamayı ve öğrenmeyi de reddedebiliyor. Şimdi sizlere beynimizin bizleri kandırdığı bir iki örnek daha göstermek istiyorum. Baktıklarımız acaba gördüklerimizle aynı mı? Beynimiz bu ikilem karşısındaki seçimlerini nasıl yapıyor? Beynimiz gözlerimizin zihnimize yansıttığı verileri bir araya getirdiğinde eksik kalan parçaları tamamlamaya programlıdır. Bu resme bir süre dikkatlice bakın. Küçük sarı daireler içindeki yanıp sönen siyah noktaları görüyor musunuz?
Görüyorsunuz değil mi? İşte beyniniz sizi bir kez daha kandırıyor. Çünkü bu görselde siyah hiçbir nokta yok. Maalesef yok. Peki şimdi bu turuncu daireye bakalım. Turuncu dairenin boyutu sabit mi? Gözlerimize inanmamız gerektiğini biliyoruz. Ancak beynimiz adeta kendisine inanmamız için bize emir veriyor. Turuncu daire büyüyüp küçülüyor gibi görünüyor. Ama aslında boyutu hiç değişmiyor. Çevresindeki daireler büyüyüp küçüldüğü için beynimiz bizi aldatıyor. Ve şimdi de yanıp sönen pembe dairelerin ortasındaki siyah noktaya bir süre odaklanıp bakın. Pembe daireler yanıp söndükçe dönen yeşil rengi görüyor musunuz? Aslında böyle bir şey yok. Yani sadece yanıp sönen pembe daireler var. Ortada yeşil falan yok. Beynimiz hayal görmeye o kadar müsait ki. Beynimiz yeşil bir daire mi görmek istiyor? Ya da bizim içimizden ilk bakışta yeşil bir daire görmek mi geçiyor? Aslında gerçekte olmayan bir şeyi beynimiz yaratıyor. Maalesef hayal görüyoruz. Gerçekten gördüğümüzü sanarak inandığımız pek çok şey aslında beynimizin bizlere oynadığı oyunlardan ibarettir. Örneğin renklerin kontrastı bazı yiyecekleri nasıl tattığımız üzerinde etkili olabilmektedir. Sıcak çikolatayı turuncu veya krem rengi bir kupadan içtiğinizde tadının daha iyi geldiğini düşünürsünüz. Tatta elbette ki bir değişiklik olmaz ama beynimiz bizi buna yönlendirir. Limonlar sarı tabaklara kondukları zaman daha çok kokarlar. Soğuk tonlardaki bardaklarda soğuk içecekler daha soğuk gelir. Ve pembe bir tabakta servis edildiğinde yiyecekler olduğundan daha tatlı gelecektir. Nöroloji alanında büyük adımlar atılmış olsa da insan beyninin nasıl çalıştığı konusunda hala çok sayıda gizem ve soru var. Beyin çok karmaşık bir organ. Ve aslında bir düşünürseniz beynimizin nasıl çalıştığını anlamak için yine beynimizi kullanıyoruz. Beynimizin süzgecinden geçen bir dünyayı yaşıyoruz. Beynimiz gerçek dünyayı değil, tecrübelerden oluşmuş kendi dünyasını bize yansıtıyor. Algınızı değiştirin, hayatınız değişsin. Sağlıklı günler.